Gönülle Mutfak'tan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir pizza tarifi paylaşacağım. yüzde yüz tutacak, asla e, riski olmayan bir pizza. Dokusunu da size gösterdim. Pamuk gibi. Hemen e, size tarifini vereceğim. Bu pizzayı e, yiyenler çok iyi biliyorlar tadını ve lezzetini. Dokusu pamuk gibi, lezzeti harika. İçi yumuşacık, dışı çıtır. Mükemmel bir pizza tarifi. Videomu TikTok'tan hazırladım. Buyurun tarife.
Ne çok önemli.
Videomu TikTok'tan hazırladığım için burada anlatımını yapmadım. Ama e, açıklama kısmına tüm detaylarıyla yazacağım. Üzerini bu şekilde süslemeyi tercih ettim ama siz üzerini istediğiniz malzeme ile kaplayabilirsiniz. Püf noktası, mantarın suyunu çektirerek ilave ederseniz pizzanız sulanmayacaktır. Ve son olarak bolca kekik de attım ve pizzam artık hazır. Harika bir şekilde pişti. Malzemelerin hiçbiri çiğ kalmıyor bu arada. Hemen size dilim halinde gösteriyorum. Bakar mısınız? Harika gözüküyor. Dokusu, tadı, her şeyi mükemmel. Şimdi size bu şekilde de göstermek istedim tekrar. İnanın bana, videonun başında söylediğim gibi dışarıdan asla bir daha pizza yemeyeceksiniz ve almayacaksınız. Tadı inanılmaz güzel oluyor. E, mutlaka deneyin diyorum. Pişman olmayacağınız bir tarif. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.